Galatasaray'a bakıyorum. İlk transfer Leroy Sané. Osimhen'i bitirdiler. Ederson istiyorlar. Yani devasal işler yapıyorlar. Fenerbahçe hep böyle no name isimler. Mourinho mutsuz. Hep aynı şey. Hep sezon başı aynı problem. Sonra sezona giriyoruz. E biz niye şampiyon olamıyoruz? E hep aynı şey. Hep söz veriliyor. Hep öyle kadro kuracağız. Böyle kadro, böyle geleceğiz. Büyük geliyoruz, şu geliyoruz. Ortada hiçbir şey yok. Geçen sene seçim nasıl kazanıldı? Bir sürü vaatler verildi. Vaat niçin verilir? Taraftarı kandırmak için mi verilir? Yoksa yerine getirmek için mi verilir? Ben soruyorum. Bu yönetim Ali Koç'la birlikte yedi senelik, sekiz senelik görevde ne yerine, yerine getirdi? Hangi sözünü? Soruyorum ya. Şimdi duyum alıyorsun. Napoli başkanını Ali Koç arıyormuş. Osimhen olayını geciktirin. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu, bu nasıl bir vizyondur yani? Hani Ali Koç'u buraya seçenler, ben de dahil o zaman çok destek vermiştim. Ya benim inandığım şey Osimhen gibi transferi Ali Koç'un yapacağı. O yüzden buraya başkan seçildi. Gidip Galatasaray'ın transferini ötelemek için veya çomak sokmak için değil. Bu, bu kötü bir şey yani. Bu vizyonsuzluktur yani bence. Veya kötü bir vizyon vizyondur yani. Şimdi sen gidip Osimhen'i bitir o zaman. Madem Napoli başkanı iyisin, Kim Min-jae'yi, e, Elif Elmas'ı sattın. Bir diyaloğun var. E git bitir o zaman Osimhen'i sen al bakayım buraya ne oluyor? Yanıyor mu yanmıyor mu burası? Hani ne zaman artık adam gibi transfer yapılacak? Ne zaman? Hani Asensio. Mesela Asensio'ya kimse bir şey diyebilir mi? Kaliteli topçu. Tamam, bunlardan lazım. Bunlardan her yani şimdi eksik taşlar hep oluşuyor Fenerbahçe'de ve o eksik taş şeyi dolduramıyor. Sonra sezona başlıyor. İdare ederiz. Samet'le idare ederiz. Mert Hakan'la idare ederiz. Şununla idare ederiz. İşte idare edemiyorsun. Çünkü Galatasaray idare etmiyor. Galatasaray üst seviye transfer. İşte Osimhen'i getirdi. Sen nasıl yarışacaksın şimdi? Jhon Duran En-Nesyri geçen sene En-Nesyri otuz gol attı. Yetti mi yetmedi mi? Yetmedi. Niye? Çünkü önemli maçlarda devreye giremedi. Osimhen aldı meşaleyi yaktı. Şampiyonluk meşalesini götürdü. Tek başına şampiyon yaptı. Tek başına. Fenerbahçe ne yaptı? Medyası sürekli Osimhen'e salladı. Sürekli Osimhen'i kötüledi. En-Nesyri hava yolları, mava yolları yaptı. E sonra uçtu gitti işte. Hava yolları battı, şirket battı. Bu kadar basit. Eleme var. Daha kadro belli değil. Sezon başı kampı başlamış. Kimlerle kadroya gidilmiş? Eksikler var. Yeni transfer gelecek de adapte olacak. Nerede? Hep geç kalınıyor. Ama ne oldu? Bak kimse konuşmuyor. Konuşmuyor. Seçim var. Fenerbahçe daha kendi içindeki problemleri çözmeden seçime gidecek Fenerbahçe. Yani anladın mı? Nasıl takım adapte olabilir? Nasıl hoca adapte olabilir? Nasıl oyuncu adapte olabilir? Çünkü bir kaosun içindesin.
Ederson istemiş Fenerbahçe, gelmek istememiş. Normal. Orada Taffarel arar, Galatasaray anlatır. Burada kimse aramaz. Bu kadar basit. Fenerbahçe transferde çok zorlanıyor. Çok büyük paralar vermesi lazım ki. Şimdi Fenerbahçe ucuz maaşlar mı veriyor? Galatasaray'ın transferini konuşuyor. Beni ne ilgilendirir Galatasaray parayı nereden buldu? Nereden bulmuş parayı? E nereden bulduysa buldu. Buluyor adam demek ki. Fenerbahçe niye bulamıyor? Fenerbahçe hep anlatıyor. Büyük para, Hakan Safi, o, bu, herkeste para var. E ortada hiçbir şey yok. Sonra Fenerbahçe niye şampiyon olamıyor? Bilmiyorum niye olamıyor. Bir sormak lazım yani niye olamıyor. Çok basit yani. Şimdi bak kadroya, Leroy Sané'ye bak, Fenerbahçe'ye bak. Osimhen'e bak, Fenerbahçe'ye bak. Ederson'a bak, Fenerbahçe kalecisine bak. Bu kadar basit abi. Sonra ben niye şampiyon olamıyorum? Olamıyorsun abi. Olamazsın çünkü. Adam senden her zaman bir adım önde. İki adım önde, üç adım önde. Herkes herkesin Fenerbahçe'ni sorguluyor ya. Abi Fenerbahçe yavaş yavaş yok oluyor. Bu kadar basit abi. Sürekli yani istediği gibi Fenerbahçe yönetiyorlar. Artık Fenerbahçe'nin o eski birleşik camia, işte savaşan taraftarı aynı ağızdan konuşan, işte medyası güçlü olan Fenerbahçe'yi yok ettiler. Soruyorum ya, yedinci ayda Hamdi Akın stat yapacaktı. Hamdi Akın piyasada yok. Kovuldu veya istifa etti, gitti, ne olduğu belli değil. Stat nerede abi? Öyle seçimi kazandın. E şimdi bu seçimde ne yapacaklar? Yine vaat verecekler. Yine inanacaklar. Yine seçilecekler. Yine devam. E o zaman ne oluyor biliyor musun? O zaman bir yerde insanın hevesi kaçıyor, anladın mı? Mesela benim hevesim kaçık yani. Hakan Çalhanoğlu heyecan... Abi Hakan Çalhanoğlu büyük isim. Tabii ki Fenerbahçe'ye gelmesini isterim. Ben ilk söylediğimde oydu Fenerbahçe'yi düşündüğümüzde. Galatasaray vardı aklımda. Galatasaray biraz onu ikinci plana atınca Fenerbahçe olayı çıktı. O da sıcak bakıyor. Hemen bit- bitir- bitiririm ben. Hiç sorgu sualsiz. Bitiririm abi, o pozisyonda Fred'le Hakan Çalhanoğlu büyük isim ya. Böyle yarışabilirsin. Böyle sen Galatasaray'ın karşısına çıktığında yen, yenme şansın olabilir. Ama şimdi Ederson alırsa çok büyük kaleci. <laughs> Yani adam şimdi Muslera gidiyor, Ederson alıyor adam. Fenerbahçe'de Ferdi gidiyor, Levent Mercan alıyor. Bu kadar basit abi. Bana sormayın. Ben kara merceği değilim. Sen Ferdi gidiyor, Levent Mercan alıyorsun. Sonra ben niye şampiyon olamadım diyorsun. Bilmiyorum abi. Bilmiyorum yani. Neden olamıyorsun acaba? Yani eksildiği yerde Galatasaray güçleniyor. Eksildiği yerde güçleniyor. Leroy Sané abi. Yani adam Leroy Sané çekiyor. Bayern Münih'in on numarasını çekiyor. E, kötü topçuymuş ve işte bin, hep aynı şey. Hep bir kötüleme. Osimhen de kötülenir. Osimhen bu paraya geldi. Oynamaz. Geçen sezon dedi o geldi devrede gidecek. Galatasaray'a işte büyük borçlar bırakacak falan filan. Adam şampiyon yaptı. Galatasaray beşinci yıldızı taktı. Bitti.
Bitti abi, bu kadar basit. Adam herkesten daha fazla mücadele etti. Bütün oradaki Galatasaraylılardan daha çok şampiyonluğu istedi. Niye biliyor musun? Tetiklediler çünkü. Galatasaray sürekli para kazanıyor. Fenerbahçe kazanamıyor ki. Fenerbahçe Rangers'e eğleniyor. Hep ikinciyiz. İkinciye para vermiyorlar kardeşim. <laughs> Ama şampiyon her sene para alıyor. Şampiyonlar Ligi'ne giren takım her zaman para alıyor. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne girmesi lazım. Onun için bir kadro kurulması lazım. Daha ortada fol yok, yumurta yok. Ama Galatasaray'da Ederson konuşuyor mesela. Abi Ederson nasıl alıyor abi Galatasaray Ederson'u mesela? Benim aklıma girmiyor. Manchester City'nin kalecisini nasıl alabiliyor abi? Veya nasıl gidiyor iş orada sıcak görüşmelere giriyor? Demek ki adamlar bu işi doğru yapıyor abi. Demek ki adamların transfer komitesi Fenerbahçe'nin çok önünde abi. Bu kadar basit yani. Ali Koç da sürekli bir şey takılıyor. Sürekli bir problem çıkıyor. Sürekli bir pürüz çıkıyor. Sürekli bir git gel oluyor. Sürekli bir gecikme oluyor. Bu her sene oyunu oluyor. Her sene bunu kabulleniyorsun. E o zaman da Fenerbahçe niye şampiyon olamıyor kabulleneceksin. Sen Mourinho'yu göndermek istiyordun bu sezon. Şimdi Mourinho'nun aklında bir kere bu var. Beni göndermek istediler, ben kabul etmedim. Paramın son kuruşuna kadar alırım dedim. Sen böyle bir hocayla, böyle bir kafa yapısıyla hangi motivasyonla sezona gireceksin? Bir de bu tarafa bak. Tıkır tıkır Okan Buruk üç şampiyonluk yeni Fatih Terim olma yolunda hızla ilerliyor. Yapacak bir şey yok. Seyredeceğiz, göreceğiz. Benim mesela umudum yok. Benim umudum yok. Bana sorarsan Fenerbahçe şampiyon olur mu? Nasıl olacak diyeceğim. Düşünsene yani on bir sene şampiyon olamamışsın ya. Bunu böyle kırmak için senin trans bak şu an bizim bu konuşmayı yap, yapmıyor olmamız lazım. Bizim şu an ne Osimhen'e de transfer etse biz Osimhen'e de konuşmuyor olmamız lazım. Abarttım ama öyle olması lazım. Fenerbahçe'nin şampiyon olması. Fenerbahçe yanıyor olması lazım. Transfer gündemi. Yanıyoruz yani. Ben yanıyorum. Sıcaktan yanıyorum artık ben. Artık böyle kül olduk yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim şu an sadece Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Asensio'yu, Bissouma'yı, biz Hakan Çalhanoğlu, biz sadece böyle şeyler gelmesi lazım. Ki ben şampiyonluk moduna gireyim. Şampiyonluk moduna giremiyorum ki ben.